Asya Mutfağı. Asya'nın kültürel yemekleri ve farklı lezzetleri sağlıkla nasıl buluşuyor? Merak ediyorsanız doğru yerdesiniz. Sağlıklı yaşamak ve damak tadına farklı lezzetler katmak isteyenlerin programı Asya Mutfağı başlıyor.
Merhaba sevgili dinleyenler. Bugünkü programımıza Çin mutfağından tariflerle başlıyoruz. Çin böreği için gereken malzemeler: üç adet yufka, iki adet yumurta akı, dört beş çorba kaşığı sıvı yağ, üç dört adet orta boy pırasa, bir adet orta boy havuç, bir orta boy kuru soğan, üç adet beyaz lahana yaprağı, bir buçuk su bardağı süt, bir kase galeta unu, tuz ve karabiber. Soğanı ince ince kıyıp sıvı yağda kavurun. Ardından çok ince doğradığınız lahana ve pırasayla rendelediğiniz havucu ekleyin. Tuzu ve karabiberi de atıp kavurun. Yumurta aklarını biraz tuzla çırpın. İlk yufkayı serip yumurta aklı karışımdan sürün. Tüm yufkaları bu şekilde üst üste dizin. Üçüncü yufkanın üzerine hiçbir şey sürmeden yufkaları sigara böreği gibi sekiz adet üçgen olarak kesin. Üçgenlerin geniş kısmına sebzeli harcımızdan koyup yan kenarlarını içe katlayıp rulo gibi sarın. Börekleri sütün içinde beş dakika bekletin. Galeta ununa bulayıp yağlanmış tepsiye dizin ve fırında pişirin. Afiyet olsun. Değerli dinleyenler, programımızın bu bölümünde Çince adı King Pao olan acı biberli tavuk tarifi vereceğiz. Bunun için gereken malzemeler: bir adet derisiz tavuk göğsü, beş adet kırmızı kurutulmuş biber, bir adet yumurta beyazı, bir çorba kaşığı nişasta, bir çay kaşığı şeker, iki çorba kaşığı soya sos, iki çorba kaşığı pirinç sirkesi, bir çay kaşığı nişasta, iki diş ince dilimlenmiş sarımsak, beş gram ince dilimlenmiş zencefil, dört adet dilimlenmiş taze soğan. Tavukları kuşbaşı doğradıktan sonra yumurta beyazı ve bir çorba kaşığı nişastayı homojen ve yapışkan bir kıvam alıncaya kadar karıştırıp oda sıcaklığında on dakika bekletin. Diğer taraftan şeker, soya sosu, sirke ve bir çay kaşığı nişasta ile karıştırın. Tavadaki yağı kızdırın ve tavuk parçalarını altın sarısı oluncaya kadar kızartıp kenara alın. Tavadaki fazla yağ ayırarak aynı tavada sarımsak, zencefil, kırmızı biber ve taze soğanları bir dakika yüksek ateşte soteleyin. Ardından tavukları ilave ederek bir dakika daha soteledikten sonra soya soslu karışıma tavukları ilave edip servis yapabilirsiniz. Afiyet olsun. Sevgili dinleyenler, Çin mutfağından bir başka tarifle programımıza devam ediyoruz. Ballı, soyalı somon için gereken malzemeler: bir yemek kaşığı hardal, iki tatlı kaşığı bal, iki yemek kaşığı soya sosu, bir yemek kaşığı zeytinyağı, dört parça derisi temizlenmiş somon fileto, bir çay bardağı su, isteğe bağlı olarak bir tatlı kaşığı haşhaş tohumu ve sekiz adet taze soğan.
Hardal, bal ve soya sosunu bir kasede karıştırın. Balıkları kenarı yüksek bir tepsiye yan yana dizin ve sosu üzerine gezdirin. Balıkları bu sosta biraz bekletin. Taze soğanları önce boyuna dörde bölün, daha sonra her bir parçayı üçe ya da dörde bölün. Büyük bir teflon tavada yağ ısıtın, balıkları tavaya alın ve orta hararetli ateşte her iki yüzünü beşer dakika kadar ya da balık renk değiştirene kadar pişirin. Balıkların tamamen pişmesine yakın tepside kalan soyalı karışımı tavaya dökün. Taze soğanları, haşhaş tohumunu ve suyu tavaya ekleyip kaynamaya bırakın. Arada bir sosu bir kaşıkla balıkların üzerine gezdirin. Servis tabağına bir miktar pilav alıp üzerini düzleyerek bir adet somon filetoyu pilavın üzerine yerleştirin. Balığın üzerine tavadaki sostan ve taze soğanlardan ekleyip sıcak sıcak servis yapın. Yemeğinizin uzun süre sıcak kalmasını istiyorsanız servis yapacağınız tabakları en düşük derecede ısıtılmış fırında bir müddet bekletin. Afiyet olsun. Değerli dinleyenler, Çin usulü dana yahni tarifiyle birlikteliğimizi sürdürüyoruz. Bunun için gereken malzemeler üç yüz gram dana eti, iki soğan, üç sivri biber, bir havuç, iki diş sarımsak, iki çorba kaşığı sıvı yağ, iki çorba kaşığı soya fasulyesi, iki çorba kaşığı soya sosu ve iki kahve fincanı sıcak su. Bütün gerekli malzemeler hazırlandıktan sonra ilk iş dana etini şeritler halinde kesmektir. Soğanları soyup iri parçalar halinde doğrayın. Biberleri temizleyip çekirdeklerini ayıklayın. Havuç ve sarımsağı ise iri iri kıyın. Sıvı yağı teflon tavada kızdırıp eti ilave edin ve rengi değişinceye kadar kavurun. Soğan, havuç, biber, sarımsak ve soya fasulyesini ekleyin. Sürekli karıştırarak birkaç dakika pişirin. Sıcak su ve soya fasulyesini ilave edip sebzeler diri kalacak şekilde birkaç dakika daha karıştırın. Sıcak olarak servis yapın. Afiyet olsun. Sevgili dinleyiciler, programımızın bu bölümünde genel olarak Çin bitkilerinden bahsedeceğiz. Çin bitkileri tek başına veya diğer bitkilerle birlikte kullanılabilir. Bazı bitkiler tıbbi amaçlar için tek başına kullanılabilir. Pratisyenler, bitkinin özelliklerini ve hastanın genel sağlığını temel alan bitki kombinasyonlarıyla hastalıkların etkili bir şekilde iyileştirildiğine inanmaktadır. Her bir bitki dört iyileştirici özelliğe sahiptir. Bunlar bitkinin doğası, tadı, soyu ve etkisidir. Bitkinin doğası yin ve yanın niteliklerine göre tanımlanır. Yan veya ısıtıcı bitkiler soğuk eksikliklerini tedavi eder. Bu bitkiler genellikle üst solunum yolu, cilt veya uzuv tedavisinde kullanılır. Yin veya soğutucu bitkiler aşırı sıcak durumların tedavisinde kullanılır. Bu bitkiler genellikle iç organlarla ilgili sağlık sorunları için kullanılır. Bitkiler doğada nötr olarak da bulunabilir. Bir bitkinin tadı aromasını göstermez.
Fakat çi, kan, sıvılar ve balgam üzerindeki etkisini gösterir. Ekşi bitkilerde konsantrasyon etkisi vardır. Bunlar ishal gibi sağlık durumlarını tedavi etmek için ve çiği konsantre hale getirmek için tavsiye edilir. Acı bitkiler yok etme veya aşağı doğru hareket eylemi gösterir. Bu bitkiler öksürük, kabızlık ve kalp problemlerinin tedavisinde kullanılır. Tatlı veya tatsız bitkiler uyum etkisine sahiptir. Ayrıca bu bitkiler canlandırıcı bitkiler olarak ve ağrı tedavisinde kullanılır. Baharatlı bitkiler uyarıcı etkiye sahiptir. Bu bitkiler kan ve çiğ dolaşımını geliştirmek için yazılır. Tuzlu bitkiler yumuşatıcı etkiye sahiptir. Bu bitkiler kabızlık ve diğer sindirim problemlerinin tedavisinde kullanılır. Bir bitkinin soyu, eylemini ve hangi vücut organı üzerinde etkili olduğunu gösterir. Çin tıbbı organ adları için anatomik ilişkiler kurmaz. Çin tıbbı organın fonksiyonuyla yakından ilgilenir. Ekşi bitkiler karaciğer ve safra kesesiyle ilişkilidir. Acı bitkiler kalp ve ince bağırsak üzerinde etkilidir. Tatlı ve tatsız bitkiler mide ve dalağı etkiler. Baharatlı bitkiler akciğer ve kalın bağırsak üzerinde etkilidir ve tuzlu bitkiler de böbrekler ve mesane üzerinde etkilidir. Çin bitkileri son olarak özel fonksiyonlarına göre sınıflandırılır. Bu fonksiyonlar dört etkiye ayrılır. Yok edici etkisi bulunan bitkiler, rahatlama sağlayarak birikinti, uyuşukluk veya spazm tedavisinde kullanılır. Kanama durdurucu etkisi olan bitkiler, boşaltım ve aşırı eliminasyonla karakterize durumları engeller ve güçlendirir. Arındırıcı etkiye sahip bitkiler, boşaltımı ve detoksu sağlayarak tıkanma veya zehirlenme gibi durumları tedavi eder. Güçlendirici etkiye sahip bitkiler, eksiklik bulunan bölgeleri besler, destekler ve düzenler. Bugünkü programımızın sonuna geldik. Yarın yeniden görüşmek üzere, hoşça kalın.
Sağlıklı yaşamak ve damak tadına farklı lezzetler katmak isteyenlerin programı Asya Mutfağı sona erdi.